Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yılı çapkına dizimizin yeni bölümünde ve finale doğru giden bölümlerde neler olacaktır ve hatta final bölümünde neler olacaktır. Haris şirketteki tüm mal varlığını Kimin üstüne bırakacaktır arkadaşlar? Yılanın hanımı kim olacaktır? Tüm soruların cevabı bizdedir. Kazım'ın ve Suna'nın geçeceği nasıl olacakları videomuza geçmeden önce Yalı Çapkana dizimizin Seyran ve Ferit'i artık birlikte olsun mutlu olsun diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Finale doğru giden yolda birçok beklenmedik gelişmeler göreceğimizi düşünüyorum. İkinci sezonda Halis A olmayabilir. Yani vefat edebilir ve biz dizimizin sonuna doğru Halis A'nın şirketteki ve tüm mal varlığını Seyran'a bırakacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.